Для тебя кайф — это адреналин. Детка, зовут меня только по-братски. Помню любовь тебе копия пиратская. Как прикасаться, выйти не касаться. Ты непригодна, копия пиратская.
Yeah, Queen Ela. Baba hadi aç kapıyı.
Açıyorum çocuklar.
Selam. Selam Queen Ela.
Selam.
Hav hav. Aa, Vanilya da gelmiş. Merhaba Vanilya. Hav hav. Evet, Vanilya ile beraber geldik. Canlarım benim, Prudence, Nick, nasılsınız? İyiyiz Queen Ela, sen nasılsın? Ben de iyiyim King, selam.
Selam.
Ay ben görmeyeli sizin eviniz ne kadar değişmiş. Evet Aya, yeni bir şeyler yaptırdık bahçeye, oyun alanı yaptırdık, sevdin mi? Çok mükemmel olmuş vallahi oyun alanınız. Eve de yeni bir şeyler almışsınız sanırım King.
Evet. Evi baştan yaptıydık. Bu arada anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Hav hav. Ee, Vanilya benim anneler günümü kutladı zaten sabah, değil mi Vanilyam? Hav hav. Vanilya aferin aferin. Kutla böyle benim Queen Ela'mın anneler gününü. Evet e, ve şimdi biz de kendi annemizin anneler gününü kutlamalıyız. Annemizin mi? Bir dakika bir dakika. Yoksa siz babaannemin yanına mı gideceksiniz Queen Ela? Evet, babaannenizin de anneler gününü kutlayacağız. Yani bizim annemizin, değil mi King?
Evet.
O yüzden restoranta gidiyoruz zaten aşklarım benim. Ya! Ya! Babaanne! Babaannemi kaç yıldır görmüyorduk Nick?
İki yıldır.
Evet, iki yıldır görmüyorduk babaannemi. Çok heyecanlandım ya. Evet. E, King'cim, Mili hazır mı? Hemen çıkalım.
Melih şu an kahvaltı yapıyor. iki üç dakikaya azıyorlar.
Hı, kahvaltı hazırladık da anneme anneye gününü özel haya o, o kahvaltısını yapıyor yani. Anladım. O zaman biz de hadi içeri geçelim, oturalım, bekleyelim Mili'yi.
Tamam.
Hadi gelin bakalım. Anlatın bakalım ben Paris'teyken neler yaptınız. Anlatayım haya. Bak ilk öncelikle ne oldu biliyor musun hala? Ne oldu tatlım? Leia diye bir köpek vardı, tamam mı? Tamam aşkım. Sonra ne oldu biliyor musun Queena'ya? O köpeği bizden aldılar. Sonra o köpeği bizden aldıkları için biz de kışkırtma yaptık onlara. Nicholas'la beraber evi sattık.
Evet.
Oo, gerçekten mi? King?
Doğru. <laughs> Evet. Neyse ki evi geri alabildik.
Ay halacığım. <laughs> Evet, ben aslında görmüştüm videolardan böyle kışkırtma yaptığınızı falan ama böyle evi ciddi ciddi satabileceğinizi hiç düşünmemiştim Prudence. Vallahi halacığım senden korkulur. Kaykıyı tabii. Baba var ya sen bir daha bizim öyle bir sevdiğimiz köpeğe bak ben ne yapıyorum. Bu sefer evi satmakla kalmayış. Sizi şehirden, ne şehri ya, ülkeden kovayış sizi.
Tamam babacığım, sakin ol.
Ülkeden kovayız değil mi Queen Ela? Evet aşkım. Ülkeden kovarız size. Siz bir daha benim yeğenime öyle şeyler yapın bak ne oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz? Hey anneciğim merhaba. Ee, anneciğim ya özür dileriz, rahatsız mı ettik? Yok kızım yok. Ee, rahatsız etmediniz de niye bağırıyorsunuz? Boş ver anneciğim ya sen. Bu ne güzellik anneciğim, böyle çok güzel olmuşsun.
Evet, çok güzel olmuşsun.
Yerim sizi ya. Siz daha güzelsiniz. Gerçekten de çok şık olmuşsun Miliciğim. Eh yani iki yılın ardından kaynanamızı görmeye gidiyoruz. Birazcık şık olalım değil mi yani görümceciğim? Evet Milicim, evet öyle.
Neyse o zaman herkes hazırsa restorana gidelim.
Evet gidelim. King, e, ben annemi annem için zaten bir araba göndertip almıştım onu. E, yani bir daha uğrayıp onu almamıza gerek yok. Biz direkt restorana geçebiliriz kardeşim. Ben rezervasyonumuzu da yaptırmıştım.
Tamam.
Oley! Queen ya babaannemi göreceğiz. Evet, özlediniz mi babaannenizi?
Çok özledik Queen Ala.
Evet Milicim gel hadi biz seninle ön, koltu ön koltuğa oturalım. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz. Restoranda görüşürüz.
Evet. Ay bu restoran çok güzel. Evet, gelmeyeli bayağı uzun zaman oluyordu. Queen Hanım, King Bey hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar.
E bizim rezervasyonumuz vardı. Evet efendim, evet. Bu buyurun efendim, ben size masanıza kadar eşlik edeyim. Tabii çocuklar gelin. Buyurun efendim.
Merhabalar.
Geliyoruz. Ben şuraya geçeyim. King annen henüz gelmemiş galiba.
Evet.
Buyurun. Queen'e ben senin yanına oturacağım. Tamam. Yiyecek bir şey istiyor muydunuz efendim? Menüyü getirelim mi?
Hayır, gerek yok.
Tamam efendim.
Baba, babaannem ne zaman gelecek? Gel yaz.
Ay ben bir stres oldum ya. Oo hanımefendi hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhaba. King Bey ve Queen Hanım sizi bekliyorlar. Buyurun ben size masanıza kadar eşlik edeyim. Tamam. Evet buyurun efendim. Oo. Anneciğim. Merhaba kızım. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Anneler günün kutlu olsun anneciğim, buyur. Ay kızım en sevdiğim çiçekleri almışsın. Teşekkür ederim. Rica ederim anneciğim, senin kadar güzel değiller ama. Ay kızım benim.
Anneler günün kutlu olsun anneciğim. Al, bu da benim hediyem.
Ay yavrum benim. Garson gel bakayım, tut şu çantamı oğlum. E, geliyorum efendim. Tut bakayım şu çantamı.
Bu da benim hediyem anne. Anneler günü kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim yavrucuğum. Anneciğim merhaba. Verin elinizi öpeyim. El öpenlerin çok olsun Milicim. Elini öpeyim anneciğim. Mua. Babaanne! Nikoliş babaannem geldi, kalk kalk. Evet. Babaanne merhaba. Merhaba kuzum. Aa, görmeyeli ne kadar büyümüşsünüz benim minik yavrularım. Evet babaanne, senin en son iki yıl önce görmüştün sen bizi, değil mi Kunala? Evet halacığım. Anneciğim vallahi sizi gördüğümüz için çok mutlu olduk. Ben de sizi gördüğüm için çok mutlu oldum yavrularım benim. Tamam anneciğim, o zaman ayakta kalmayalım, oturalım şöyle. Oturalım.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Bütün annelerin anneler gününü kutluyoruz. Anneler gününüz kutlu olsun. Anneler gününüz kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun.